Evet, Tirebolu güvenlik görevlisi çekilişini gerçekleştireceğiz. Katılımcı sayısı dediğimiz gibi 80 adet. 80 katılımcıdan bir daimi işçi alınacak, güvenlik görevlisi ve 4'er kat olan 4 asil 4 yedek çekilişini gerçekleştireceğiz şimdi arkadaşlar. Evet, Tirebolu güvenlik asilimiz 73 sıra numaralı Şaban Demirci. 73 sıra numaralı Şaban Demirci. İkinci asilimiz 21 sıra numaralı Çilem Ural. 21 sıra numaralı Çilem Ural. Üçüncü asilimiz 36 sıra numaralı Habib Aydın. 36 sıra numaralı Habib Aydın. Dördüncü ve son asilimiz 34 sıra numaralı Gökhan Kılıç. 34 sıra numaralı Gökhan Kılıç. Şimdi birinci yedeğimizi seçiyoruz. 4 yedek çekiliş yapacağız. Birinci yedeğimiz 25 sıra numaralı Elmas Sakal. 25 sıra numaralı Elmas Sakal. İkinci yedeğimiz 40 sıra numaralı İsa Durmuş. 40 sıra numaralı İsa Durmuş. Üçüncü yedeğimiz 77 sıra numaralı Uğurcan Yılmaz. 77 sıra numaralı Uğurcan Yılmaz. Ve 4 ve son yedeğimiz 47 sıra numaralı Meryem Kabadayı. 47 sıra numaralı Meryem Kabadayı. Tirebolu'nun çekilişini bitirdik. Son iki çekilişimiz kaldı arkadaşlar. Alucra Güvenlik ve Giresun Güvenlik. Şu anda Alucra'yı çekeceğiz. Alucra'ya 8 başvuru var. Katılımcı sayısı 8. Alınacak olan daimi sürekli güvenlik 1 ve 4 katı olan 4 asil 4 yedek çekeceğiz. Yani Alucra katılımların tamamı çekilecek. Sadece sıralama fark edecek arkadaşlar. Alucra'da şimdi isim listesi ekrana çıkacak. Gelen arkadaş varsa takip edebilir. 8 katılımcı var. 4 asil, 4 yedek çekeceğiz. Evet, Alucra güvenlik görevlisi çekilişine başlıyoruz. Katılımcı 8, 4 asil, 4 yedek çekilişi yapacağız.
Evet, alıcı birinci asilimiz 7 sıra numaralı Rıdvan Alkan. 7 sıra numaralı Rıdvan Alkan. İkinci asilimiz 3 sıra numaralı Mustafa Karamanoğlu. 3 sıra numaralı Mustafa Karamanoğlu. Üçüncü asilimiz 5 sıra numaralı Özkan Tiryaki. 5 sıra numaralı Özkan Tiryaki. Dördüncü ve son asilimiz Ramazan Yayıkçı. 6 sıra numaralı Ramazan Yayıkçı. Şimdi 4 ve yedek çekilişi gerçekleştireceğiz. Birinci yedeğimiz 2 sıra numaralı Erkan Konukçu. 2 sıra numaralı Erkan Konukçu. İkinci yedeğimiz 8 sıra numaralı Tarık Koçak. 8 sıra numaralı Tarık Koçak. Üçüncü yedeğimiz 1 sıra numaralı Burhan Avcı. 1 sıra numaralı Burhan Avcı. Son yedeğimiz 4 sıra numaralı Oktay Kıvrak. 4 sıra numaralı Oktay Kıvrak. Evet. Son çekilişimiz olan Giresun Merkez Güvenlik Görevlisi. Giresun Merkez Güvenlik Görevlisi'ne katılımcı sayısı arkadaşlar 324. 324 katılımcı var. Alacak olan daimi sürekli güvenlikçi 4 adet. Yani 4 katı olan 16 asil, 16 yedek yapacağız. 32 çekiliş gerçekleştireceğiz. Evet. Giresun'da da mücbir sebeplerden dolayı kesinlikle bir kişimiz var. O da 4+1 olarak kurula girecek. Şu anda bizim yapacağımız çekiliş sayısı o kuraya girmiyor öncelikle arkadaşlar. Şu anda Giresun'a 324 katılım var. Ekranda da isim listesi geçmekte. Herkes ismini takip edebilir. 4 daimi sürekli güvenlik görevlisi alınacağından 4'er katı olan 16 asil, 16 yedek çekilişi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bu son kuramız Giresun Güvenlik. Hocam çekmek ister. İki tane asil çekmek ister misin hocam?
Evet. Giresun isim listesi şu anda sonlara gelmek üzere. 324 katılımcı var. 324'ten arkadaşlar 4 tane daimi sürekli işe alınacak güvenlik görevlisi. 16 asil, 16 yedek çekeceğiz. Katılımcı sayısı 324, 16 asil, 16 yedek. Burada da bir tane öncelikli kişi var arkadaşlar. O da aynen kurula girerken kuraya girmediği için öncelikli olarak komisyona girecek. Bir kişi var öncelikli. Giresun güvenlikte şu anda. Şu an listenin sonuna da gelmek üzereyiz.
Öncelikli ne olduğunu bir daha açıklayın isterseniz.
Öncelikliler terör mağduru, başarı belgesi olan, bunların özelliği bulunan arkadaşlara öncelik veriliyor arkadaşlar. Bunlar kuraya tabi olmuyor ama komisyona girecekler.
Sınava girecek.
Evet, sınava ve komisyona girecekler. Aynen çıkanlar gibi sadece çıkmış gibi gözüküyorlar. Önceliklinin anlamı budur. Sadece kuraya tabi olmuyorlar ama komisyon ve sınava kesinlikle çıkan arkadaşlarla beraber girecekler. Evet, şu anda son kuramızı gerçekleştireceğiz. Gerçekleştirmek için Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Hüseyin Bey'i davet edelim. Hüseyin Bey de birkaç çekiliş yapmak istiyor. Yardımcı olalım arkadaşlar.
Yoruldu istek oldu.
Evet, Giresun Güvenlik. Hocam dur.
Evet, Giresun Güvenlik için birinci asilimizi hocamız çekiyor. Birinci asilimiz, evet hocam çekin.
Bismillah. Allah hayırlı eder inşallah.
İnşallah. Evet, birinci asilimiz 77 sıra numaralı Emine Kabadayı. Tamam hocam. Evet, birinci asilimiz 77 sıra numaralı Emine Kabadayı. İkinci asilimiz 313 sıra numaralı Ümit Saraydın. 313 sıra numaralı Ümit Saraydın. Üçüncü asilimiz 180 sıra numaralı Mesut Can Sarıyıldız. 180 sıra numaralı Mesut Can Sarıyıldız. Dördüncü asilimiz 156 sıra numaralı Kübra Kılıçarslan. 156 sıra numaralı Kübra Kılıçarslan. Altıncı asilimiz 189 sıra numaralı Murat Ümit Uzun. Murat Ümit Uzun. 189 sıra numaralı. Beşinci asilimiz 189 sıra numaralı Murat Ümit Uzun. Altıncı asilimiz 91 sıra numaralı Erkan Öksüz. 91 sıra numaralı Erkan Öksüz. Yedinci asilimiz 167 sıra numaralı Mehmet Eren Tozlu. 167 sıra numaralı Mehmet Eren Tozlu. Sekizinci asilimiz 128 sıra numaralı Hasan Abdülsamet Tekeoğlu. Hasan Abdülsamet Tekeoğlu 128 sıra numaralı. 8. asilimiz. 9. asilimiz 303 sıra numaralı Tuğçe Yılmazok. 303 sıra numaralı Tuğçe Yılmazok. 10. asilimiz 245 sıra numaralı Recep Tekiroğlu. 245 sıra numaralı Recep Tekiroğlu. 11. asilimiz 9 sıra numaralı Ahmet Turan. 9 sıra numaralı Ahmet Turan. 12. asilimiz 90 sıra numaralı Erhan Can. 90 sıra numaralı Erhan Can. 13. asilimiz 48 sıra numaralı Ceyhun Işık. 48 sıra numaralı Ceyhun Işık. 14. asilimiz 229 sıra numaralı Ömer Faruk Dura. Ömer Faruk Dura 229 sıra numaralı. 15. asilimiz 319 sıra numaralı Yıldız Güzel. 319 sıra numaralı Yıldız Güzel. Ve son asili çekiyoruz Giresun Güvenlik için. 283 sıra numaralı Sibel Öztürk. 283 sıra numaralı Sibel Öztürk. Evet, birinci yedeğimizi çekiyoruz.
291 sıra numaralı Şükriye Sabitoğlu. 291 sıra numaralı Şükriye Sabitoğlu. İkinci yedeğimiz 49 sıra numaralı Cumhur Güleç. 49 sıra numaralı Cumhur Güleç. Üçüncü yedeğimiz 188 sıra numaralı Murat Alperen Şeker. Murat Alperen Şeker 188 sıra numaralı. Dördüncü yedeğimiz 276 sıra numaralı Sertan Kambur. Sertan Kambur 276 sıra numaralı. Beşinci yedeğimiz 36 sıra numaralı Busenur Öztürk. 36 sıra numaralı Busenur Öztürk. Altıncı yedeğimiz 234 sıra numaralı Özgür Şahin. 234 sıra numaralı Özgür Şahin. Yedinci yedeğimiz 192 sıra numaralı Mustafa Can. 192 sıra numaralı Mustafa Can. Sekizinci yedeğimiz 155 sıra numaralı Kutsay Demir. 155 sıra numaralı Kutsay Demir. Dokuzuncu yedeğimiz 69 sıra numaralı Elif Aksu. 69 sıra numaralı Elif Aksu. 10. yedeğimiz 115 sıra numaralı Hacı Ahmet Dağ. Hacı Ahmet Dağ 115 sıra numaralı. 11. yedeğimiz 116 sıra numaralı Hakan Cantürk. Hakan Cantürk 116 sıra numaralı. 12. yedeğimiz 281 sıra numaralı Sibel Küçük. 281 sıra numaralı Sibel Küçük. 13. yedeğimiz 1 sıra numaralı Abdülkerim Küçük. 1 sıra numaralı Abdülkerim Küçük. 14. yedeğimiz 61 sıra numaralı Dilara Mamaş Dikmen. Dilara Mamaş Dikmen 61 sıra numaralı. 15. yedeğimiz 153 sıra numaralı Kemal Gündüz. 153 sıra numaralı Kemal Gündüz. Ve son yedeğimizi çekiyoruz Giresun güvenlik için. 174 sıra numaralı Merve Kendigelen. 174 sıra numaralı Merve Kendigelen. Evet, çıkan arkadaşlar hakkında inşallah hayırlısı uğurlusu olsun. Teşekkür ediyoruz.
Yedekler şeye çağrılmayacaksın. Gelmeyen olursa diye. Telefonla falan temas kuracak.